قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ النَّارِ ذَاتِ الْوَقُودِ إِذْ هُمْ عَلَيْهَا قُعُودٌ وَهُمْ عَلَىٰ مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ.
Kur'an-ı Mucizül Beyan'da bir kısım hakikatler kıssalar suretinde de ders verilmektedir. Geçmişte yaşamış kavimler, onlara gönderilen peygamberler, aralarındaki yaşanan hadiseler ve akıbetleri bizlere haber veriliyor. Bu kıssaların anlatılmasında Kur'an'ın Allah kelamı olduğu ispat ediliyor. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ancak Allah'ın elçisi ve Resulü olarak konuştuğu, anlattığı bizlere ispat ediliyor. Zira bir beşer tarihin derinliğinde yaşanmış, çeşitli zamanlarda olan o ince ince hadiseleri bulup çıkarması ve insanlığa bildirmesi mümkün değildir. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ancak Allah'ın o hadiseleri ona bildirmesiyle insanlığa bildiriyor. Ta Hz. Adem'e kadar yaşanmış ne kadar hadiseler Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet lisanıyla insanlığa haber veriliyor ve ispat ediliyor. Ve daha sonra bu kıssalarla insanlığa hisse terbiyeleri veriliyor. Zira kıssa hisse içindir. Gerçekten çok mühim bir terbiyede usul ve metot. Kıssalarla, yaşanmış hikayelerle insanlığı terbiye etmek. Allah da bu yolu bizlere gösteriyor ve bizleri terbiye ediyor. Bugünkü ayetlerimiz dört ayrı surede kıssaların içerisinde ortak bir hususu ders almak. Bu dört ayrı suremizden bir tanesi Buruç suresi. Allah yeminlerle başlıyor. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Burçlar sahibi olan semaya, gökyüzüne yemin olsun ki yüksek kalelerin burçları gibi semadaki burçlara Rabbimiz dikkat çekiyor ve kasem yemin ediyor. وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ. Vaat edilen güne yemin olsun. وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ. Müşahede eden şahide ve müşahede edilen meşhuda, görülen meşhuda yemin olsun. Demek ki çok mühim bir haber bizlere verilecek. Kutile ashabul uhdud. Uhdud ashabı burada kutile katledildi manasına geliyor. Hem de katledilsin, kahrolsun manasına geliyor. Hadisede iki taraf var. Bir, ashabul uhdud, Tünellerin, hendeklerin içerisine, ateşin içerisine atılıp orada şehit edilen müminler güruhu katledildiler. Kutile bu manayı bizlere bildiriyor. Kutile ashabul uhdud başka bir mana açıdan, vecihten o müminleri hendeklerin içerisinde şehit edenler kahrolsunlar. Böyle bir manayı Rabbimiz aynı ayetin içerisinde iki farklı manayı bizlere bildirip ders veriyor. Ennâri zâtil vakûd, tutuşturulmuş ateş, o hendeklerin içerisine yakılmış ateşler. Ne yapıyorlardı? O başlarındaki yakanlar, اِذْهُمْ عَلَيْهَا قُعُودٌ وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ. Başlarına oturmuşlardı, yaptıklarına bakıp onları seyrediyorlardı. İşte Rabbimiz burada insanlık tarihinde Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan önce yaşamış mümin bir toplumu haber veriyor ki sırf Allah'a iman ettikleri için ateşlere atılanlar ve şehit edilenler. Buna mukabil bu işi yapanların iki fena halleri ve fiilleri takbih edilip zemmediliyor. Bir tanesi zulmetmeleri, sırf Allah'a iman etti diye insanları öldürmeleri, katletmeleri. İkincisi o zulmün başında oturup müşahede edip izlemeleri de zemmediliyor. Buradan çıkaracağımız bir sonuç olarak yeryüzündeki zulümlere bil fiil giren, bu işi tezgahlayanlar olduğu gibi, Allah onları zemmettiği gibi diğer insanların da çıkaracağı bir hisse var ki o zulümleri oturdukları yerden izleyenler, sadece izleyenler ve o zulümleri engellemeyenlere de bir işareti buradan çıkarabiliriz. Zira bugün hakikaten yeryüzünde çok zulümler, belki mesuliyet makamındaki oturan insanlardan sadır oluyor ve diğerleri de hatta gele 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 evimizde, koltuğumuzda, ekranlar karşısında izlediğimiz zulümlere sessiz kalmamızda da ilahi bir ikazı burada unutmamak lazım geliyor. Diğer bir ayetimiz Araf suresinde Şuayb aleyhisselamın Medyen halkına karşı olan semavi sesine kulak verelim. Şöyle söylüyor Şuayb aleyhisselam: وَلَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ, her yol başında oturup kalmayın. تُعِدُونَ, insanları tehdit ederek, وَتَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ مَنْ آمَنَ بِهِ وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا. İman ediyorlar Allah'a diye Allah yolundan alıkoyarak, eğriliğini, buyruluğunu aramaya çalışarak her yol başında oturup kalmayın diyor. Yani burada mecazi bir ifade de olabilir, hakiki bir ifade de olabilir. Allah'a götüren yolların önünde oturup da insanları alıkoymayın, insanları Allah'tan men etmeyin manasında yine bakınız, imandan alıkoyan ve oturduğu yerden bu işi yapanları Allah burada zemmediyor. Yine Ad kavmine karşı Hud aleyhisselamın semavi lisanına kulak verelim. Şöyle söylüyor kavmine. اَتَبْنُونَ بِكُلِّ رِيعٍ آيَةً تَعْبَثُونَ. Her yüksek kuleleri veya yolları yapıp da lüzumsuz eğlencelere mi dalıyorsunuz diyor. Bakınız, insanları fesada çeviren, abesiyet ve malayaniyata sevk eden, oturup bu işi yapanları demek ki Ad kavminde Hazreti Hud aleyhisselam görüyor ve Allah için onları ikaz ve ihtar ediyor. Yine insanların dışında cinni olanlara kulak verelim. Cin suresinde ihtida eden cinler ihtida ettikten sonra şu itirafta bulunuyorlar. وَاَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ. Daha önce biz semada kendimize oturaklar, yerler edinirdik. Hani kulak hırsızlığı yapmak için semavattan bilgiler çalıp da kahinlere haber verip buradan bir şeyler çevirmek için diyorlar. فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ yecid lehu şihaben rasada. Artık kim dinlemeye kalksa ateşli bir parça onu takip eder diyor. İtirafta bulunuyorlar. Bakınız, semavatta kendilerine yer edinip oturup kulak hırsızlığı yapan cinlerin durumu. Demek ki bu dört ayrı surede, ayrı kıssadaki ayetlerden alacağımız mana odur ki insanlığın fesadı, zulmü ve istihza için, batıl için kulak hırsızlığı yapanların bu noktada yaptıkları oturup bu işi tezgahlamaları ve çevirmelerini Allah haber veriyor. Peki buna karşı hak tarafında olanlar ne yapacaklar? Onu da Tevbe suresinde görüyoruz. Allah o müşrikleri, zalimleri, kafirleri takip edip gözetlemek için boş durmamayı şu ayetiyle bildiriyor. وَقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ. Onları takip edecek yerler edinin, oturun ve onları takip edin. Artık günümüzde tabi teknik çok ilerlemiş. İnsanlık oturduğu yerden neler çeviriyor, nereleri takip ediyor. Batıl için bunu yapanlara mukabil elbette ehli İslam olarak, Allah'ın yeryüzündeki halifeleri olarak müminler de elbette boş durmayacaklar. Hak için, adalet için, insanlığa menfaat için bu takibi yapmalarını bu ayetten de ders alıyoruz. Şimdi buyurun ayetlerimizi yerinden bakıp inceleyelim.
Dört suredeki ayetlerimizi ikişer ikişer takdim edeceğiz inşallah. Öncelikle Hz. Şuayb Aleyhisselam'ın Medyen halkına olan seslenmesi. 160. sayfa Araf suresi ve 86. ayet. Hz. Şuayb Aleyhisselam Medyen halkına şöyle sesleniyor. وَلَا تَقُعُدُوا oturmayın. بِكُلِّ sıratin her yola tu'idûne korkutarak, tehdit ederek ve tasuddûne an sebilillah Allah'ın yolundan alıkoyarak men âmene bihi ona iman edeni alıkoyarak ve tebgûneha ivece ve o yolun Eğriliğini, büğrülüğünü arzu ederek oturmayın diye ikaz ediyor. Buruç suresi sayfa 589. Buruç suresinde 4. 5. 6. ve 7. ayetlerimiz. Kutile ashabul uhdud, hendek ashabı katledildi. Yani hendeye doldurularak katledilen müminleri haber veriyor veya kutile kahrolası, kahrolsun manasına da bir beddua üslubu olarak da anlaşılıyor. İki manaya da geliyor. Ne yaptılar o hendekleri? Ennâri zâtil vakûd, tutuşturulmuş ateş doldurdular. İzhum aleyhâ kuud, ve onun üzerine de şöyle oturdular, kuruldular. Ve hum alâ mâ yef'alûne bil mu'minîne şuhûd. Ve orada onlar müminlere yaptıklarını şöyle ne yapıyorlardı? İzliyorlardı diyor. Ve burada bu zulmü yapanlar ve oturup onları izleyenleri Allah burada zemmediyor. Üçüncü olarak 371. sayfada, bu da Şuara suresi 128. ayetimiz. İnşa ediyor, bina ediyor musunuz? Bikülli ri'in, burada ri' kule manasına da yol manasına da geliyor. Her yolda, her kulede ayeten şöyle alamet inşa edip bırakıp ta'besun, eğleniyor, abes, boş eğleniyor musunuz manasına. Hud aleyhisselam da kavmine, Ad kavmine böyle bir ikazı yapıyor. Son olarak cin olanlardan Müslüman olan, ihtida edenler daha önce yaptıkları işlemi, eylemi şöyle bildiriyorlar. Ve enne kunna, biz nek'udu, oturuyorduk, minha, o semada, mekaide lissem, işitmek, dinlemek için yerler ediniyorduk, oturuyorduk. Femen yestemi'l an, şimdi kim dinlese, gökten bir şeyleri dinlemeye kalksa, yecid lehu şihaben rasada, yani adeta başına yer der gibi onu bir takip eden ateş parçası bulur diye cinler böyle bir haberi söylüyorlar, veriyorlar. Bu dört suredeki ayetlerimiz işte fesad için, şer için, fitne için, zulüm istihza için oturma eylemi, işlemi yapmayı bildiren insanlardan ve cinlerden bu işi yapanların yaptıkları bu işleri bildiren ayetlerimiz 10. ve 11. satırlarda tevafuk ediyor. Rabbimiz rızası istikametinde, rızası için oturan, hak için mücadele eden kullarının zümresine bizleri de dahil eylesin.